Hepinize merhaba arkadaşlar. Kanalıma hoş geldiniz. Evet, alkış efekti. Bugün sizlerle benim eski fotoğraflarımı inceleyeceğiz kısaca ama bu fotoğraflar benim eski Facebook hesabımdan zorla bulunmaya çalışılmış, işte kuzenimden araklanmaya çalışılmış, böyle ya bulana kadar canım çıktı çünkü ben ergenlik dönemine girdiğimde çocukluk döneminde çektiğim fotoğrafları tüm her yerden kaldırdım. Böyle yetişkinliğe girdiğim diyeceğim de yetişkin değilim şu an. Yetişkinim ya da değilim. Ya resmi olarak yetişkinim ama kendimi çok yetişkin gibi hissetmiyorum. Yok, hissediyorum ya, onu öyle demeyelim. Yetişkinim ben. Şöyle yapacağım öncelikle. Böyle bebekliğimden ve çocukluğumdan bir iki tane fotoğraf gösterip direkt ergenliğe geçiş dönemi fotoğraflarına şey yapacağım. Ben şimdi biraz şöyle kayıyorum. Fotoğrafları da burada göreceksiniz. Çok fazla fotoğraf var. Gereksiz fotoğraflar da var da. Benim ilk bebeklik fotoğrafım. Bunu ben Instagram hesabıma da koymuştum zaten. Çok tatlı bir bebeklik fotoğrafı olduğunu düşünüyorum. Benim böyle birkaç tane daha bebeklik fotoğrafım var ve onlar da böyle çok tatlı. Bebekken gerçekten çok tatlıymışım. Ee, öyle. <laughs> Yine bebekliğimden bir tane fotoğraf ama bu gerçekten çok güzel. Bunu gerçekten kim çektiyse Allah razı olsun. O kadar güzel ki yani benim bebekliğime dair beğendiğim en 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 güzel fotoğraf olabilir. Gözlerim falan çok güzel çıkmış. Bir de aslında gözaltı çizgilerim hala burada da var. Aslında bu genetik, çocukluktan gelen bir şey. Ama siz daha bu bunlar hiçbir şey. Çünkü ben işte on iki on üç yaşlarındayken falan gözaltlarım daha bir kötüymüş. O fotoğraflar bugün elime geçince fark ettim. Ama büyüyünce yüzümün oturduğunu düşünüyorum ben. Çünkü göstermeden dur olmaz. Göstereceğim onları. Ya işte burada da dört yaşında falanım. dört ya da beş mi? Olabilir. beş yaşındayım büyük ihtimal. Burası Çanakkale. Evet. Denizden yanmışım. Kapkara olmuşum. Bayağı kararmışım. Saçlarım da bayağı kararmış. Gerçi hala kara saçlarım ama yani neye utandıysam böyle. Garip. Ya bunlarda çok eleştirilecek bir şey yok. Ben direkt şu eleştirileceklere geçeyim en iyisi. Üf. Çok kötü. Bence çok kötü. Yani tamam, poz vermeye çalışırsın. Bak pozun aynısını vereceğim size. Falan. Benim verdiğim. Yani <laughs> burada sanırım on iki mi on bir mi on bir yaşında falan olmam gerekiyor. Ee, çok zayıfım. O zaman da çok zayıftım. Bir deri bir kemiği ve ondan dolayı büyük ihtimal göz altlarım hem kapkara hem çökük. Korkunç yani. Sıradaki fotoğrafa geçelim. Yani diyecek bir şey yok. Gerçekten sanki dişletmişim gibi, bir de dişlerimi çıkarmışım. Göz altlarım zaten belli oluyor. Yani yorum yapmak istemiyorum. <laughs> Yorum yapılacak bir şey yok. Ama şuna da şükrediyorum. Benim böyle Retrikayla çekilmiş çoklu fotoğraflarım yok. Bulamazsınız. Çünkü hiçbir zaman öyle çekilmedim. Ha, arkadaşlarım çekinirken onlara dahil oluyordum. Ama onlarda da böyle falan hiçbir zaman yapmadım. Yani bütün fotoğraflarım ya gülerken ya normal, mimiksiz. O yüzden kendi adıma bir şükür, yani şükrediyorum halime. Daha kötülerini de gördük çünkü. Bir sonraki fotoğrafa geçelim. Burada yine aynı şekilde on bir on iki yaşındayım. Yine köydeyim ve römorkun üstüne oturup demişim ki herhalde sen aşağıda dur, ben üstte duracağım şimdi, böyle çekeceksin beni falan demişim. Yani zoomluyorum şu an özellikle yüzüme. Siz de zoomlayın lütfen. Yani gözlerim falan pörtlek. Ya büyük ihtimal gerçekten zayıf olduğumdan. Çünkü o zamanlarda bir deri bir kemiktim. Hala öyleyim. Asla <laughs> kilo alamıyorum. Karantinada bile ye- yediğim ve sadece yattığım halde, yani yiyorum yatıyorum, yiyorum yatıyorum, hala kilo alamıyorum. Bu da böyle bir fotoğraf. Artık lütfen geçelim şunları hızlıca. Kaçıncı sınıfım? Yine lise bire geçiş dönemi sanırım. Ya da sekizinci sınıfın sonlarına doğru. Şu fotoğrafları çekiyordum. Facebook'a atıyordum ben. Ya da bu dokuzuncu sınıf da olabilir ya, hiç hatırlamıyorum şu an ama küçük olduğum belli her yerden. Ki yüzümün yarısını almışım. O zamanlar modaydı. Daha güzel hissetmem için yaptığım bir şey. Çünkü öyle çekince e, o resmi gören kişilerin beyni otomatik olarak bu görünmeyen kısmı da beyniyle tamamlıyor. O zaman daha güzel gözüküyorsun. Yani böyle bir algı vardı. Ve ben de büyük ihtimal onun için böyle bir şey çekmiştim. İlk defa böyle bir makyaj yapmıştım. Bilmiyorum, çok ilginç. Ve bu fotoğrafı size hangi telefonla çektiğimi de göstereceğim. Arka kamerayla çekiyordum bu telefonla. Samsung. Hani dokunmatik ama sadece arka kamerası vardı. Ön kamerası yok hiçbir şekilde. Ben pencerenin önüne aynayı koyuyordum. Bu telefonu alıyordum. Zaten kamera tuşu buradaydı. Şu an bataryası yok galiba. Bu bozuk zaten eski telefon. Şöyle şöyle çekiyordum işte. Çünkü benim telefonum güzel çekmiyordu. Ama bu bile ondan daha iyi çekiyordu. Size yemin ederim. Eski telefonların gözünün yağını yiyeyim yani, o derece. Yine o telefonla çektiğim bir fotoğraf. Mavi sivitim var. Bu arada bu üstümdeki sivit hala var bende. <laughs> Evde giyiyorum. Şop yapıyordum ben. Lisede başladım şop yapmaya. dokuzuncu sınıfta başladım. Kendi kendime öğrendim falan. Dudaklar böyle zaten olmuş. Üstten çekilmiş, alttan çekilmiş. Burun, burundaki kemik yok edilmeye çalışılmış. Ama bilmiyorum, gereksiz olmuş bence. Gözlerim zaten çok büyütüyordum ben o zamanlar. Gözlerimi ekstra ekstra göz bebeklerimi böyle anime gibi yapmaya çalışıyordum. Yani garip. Bu arada bu benim Semiraminta isimli hesabımdaki, Instagram hesabımdaki ilk fotoğrafım. Koyduğum ilk fotoğraf buydu. Geçelim başka fotoğrafa. Bu fotoğraf ikili koymuşum. Yine aynı telefonla çekmiştim ve ben lise bir iki falan işte bu, bakayım iki bin on altı. Aynen iki bin on altı. Animeleri çok seviyordum. Bağımlısı gibi bir şeydim yani. Sürekli izliyordum. Böyle cosplaylere ilgi duyuyordum. Ama hani gidip de bir cosplay malzemelerine o kadar para vermek de istemiyordum. İşte peruk falan alıyordum kendimce. Burada zaten kedi kulağı peruklar falan var. Garip bir şekilde anime makyajı yapmaya çalışmışım belli. Death Note'da tişörtüm var.
Animeci kız olduğumu nasıl belli etmeye çalışırım. Posterleri falan da vardı o zamanlar birkaç tane. Bu arada bu tişörtü geçen hikayeme attım ve çok sormuştunuz. Bir yerden almıştım internetten, hiç hatırlamıyorum. Facebook'tan almıştım. Facebook sayfalarından birinden almış olabilirim. Ve bu tişört hala var. Bu tişört gerçekten beş senelik ya da dört senelik hala durur. Eskisi kadar sık giymiyorum çünkü sürekli yıkandığından artık tişört bayağı eskidi. En sevdiğim tişörtüm ve hala da öyle. Yani öyle işte, peruk falan görüyorsunuz, daha anlatmaya gerek yok. onuncu sınıftayım galiba burada, hatırlamıyorum. Ben oyunculuk için ajansa başvurmuştum. Ailemi zorla da olsa ikna edip ve ay bilgisayarım, bilgisayarım düştü. Gönderdikleri hiçbir projeye izin vermediler, gidemedim. Orası ayrı mesele. Orada çekilmiş bir fotoğraf. Ben bunu internette buldum. Adımı soyadımı yazınca çıkıyordu bu o zamanlar. Saçlarım böyle o zamanlarda boyatmaya hevesliydim. Sürekli orasını burasını boyatıyordum saçımın. Onlardan kalma bir fotoğraf ve ben bu fotoğrafa bile şop yaptım. Gerçekten yaptım. Ya bilmiyorum. Bir insan bu kadar mı kendini beğenmez? Yeliz ne yapıyorsun ya? Ama çok şop yapmıyordum ya da yaptığım şoplar beni çok değiştirmiyordu. Yine aynı Yeliz, aynı Yeliz yani. Değişen bir şey yok. Ajansta çekilmiş bir fotoğraf. iPhone'a çektiğim ilk fotoğraf. Elimde mavi bir pamuk şeker, pes pembe giymişim, sırtımda hologramlı uzaylı çantası. Yani şu anki on birinci sınıftaki kızlara baksanız hepsi taş gibi. on birlere bakmanıza gerek yok. Şu an dokuzuncu sınıfları zaten hormonlu gibiler. Ve onlarla kendimi kıyaslıyorum. Çok ilginç, anlatabiliyor muyum? Çünkü benim lise dönemim hiç şu an şu an yaşayan lisedekiler gibi geçmedi. Çok daha çocuksuydum. Sadece ben değildim aslında. Bütün çevrem de öyleydi. Bilmiyorum artık teknolojinin ve çağımızın değişmesi sebebiyle yeni nesil böyle herhalde. Şuraya baksanıza, burada zaten lise bir gibiyim ve bu on birinci sınıf fotoğrafı. Aa bak bunu, bunu da koy, göstermek istiyorum. Bu da yine on bir. Burada e, piercing yapmaya çalışıyordum kendimce. Sahte piercing. Hiçbir zaman bir yerimi deldirmedim kulağımı hariç. Ve hani iPhone aldım ya, artık rahatça kendi fotoğraflarımı çekebiliyorum. Buradaki piercingleri nasıl yaptım biliyor musunuz? Bu çok iğrenç gelebilir size. Çok iğrenç gelebilir. İki tane böyle minik top gibi, zaten resimde de gözüküyor. Böyle küpe vardı. Onları Japon yapıştırıcısıyla burnumun içine yapıştırırdım. Çok az sürerdim ama. Normal böyle minik yine aynı renk olan boncuğu da ya şurama yapıştırırdım ya şöyle yapıştırırdım. Piercing toplarıydı. Böyle takılabilen piercing toplarıydı, şimdi hatırladım. Onları yapıştırırdım böyle piercing gibi gözüksün diye. Çünkü çok deldirmek istiyordum. Ailem izin vermiyordu. Ben de böyle bir yöntem bulmuştum ama çok gerçekçi duruyor bence. Böyle işte hevesimi böyle aldım ama şu anki aklım olsa tabii ki de deldirmem. Çok saçma duruyor. Öyle. Evet. Bir sonraki fotoğrafımıza gelelim. Bu da yine iki bin on yedi yılından bir fotoğraf. Arkadaşımın dört S'yle çekinmiştim. Yani yine shop var. Yine bir şey. Yani yorumlanacak çok bir şey yok. Normal selfie. Yani makyajsız ve shopsuz fotoğraf çekinebiliyormuşum o zamanlarda. Bunu da Facebook'ta bana işte makyaj güzeli falan diyenler oluyordu. Onun için atmıştım büyük ihtimal. Yani bir fark yok bence. Makyajlı, makyajsız, şoplu, şopsuz hep aynı ben. Hiç değişmiyor. Yani bu benim fikrim. En Ergensileri en sona saklıyorum bilerek çünkü rezil olmak istemiyorum. Ha bu arada gezinirken şunu da buldum. Sürekli Instagram hesabımın adresini S S alıp veriyordum. Hani takip edin falan diye Facebook'tan. İlk Instagram hesabımın ilk hali burada açılırsa. İlk Instagram'ım, evet orada da ismim semiraminta. bin altı yüz kırk altı takipçi, otuz iki gönderi, dansçı, bak orada bile o zaman dansçı yazıyordu. S K F M kullanıyordum. Biyografimde S K F M vardı. S K F M adresim vardı. O zamanlar bile dansçı. O profil bu profil işte hala değişmedi. Hala. Mesela böyle fotoğraflar da çekiniyordum arada. Makyajı basıyordum. Böyle sürekli yeni makyajlar denemeye çalışıyordum. Çünkü evde yapacağım bir şeyim yok. Ayrıca bu kadar tanınmıyorum. Yani hiç tanınmıyordum. Normal bir insandım. Facebook'ta bir sürü tanımadığım kişiyi eklemiştim. Instagram'da da yine böyle sadece arkadaşlarımı takip ediyordum ama Instagram beni takip edebiliyordu. Açık bir hesabım vardı. Çünkü o zamanlar da böyle hep istiyordum ünlü olmayı. Yani ünlülük denir mi bilemiyorum. Yani sonuçta takipçi kitlem var. Bu ışığı beyaz mı yapsam ben? Ay böyle fotoğraflar atıyordum. Uy. Bunu da iki bin on yedide atmışım ama daha eskiden çekmişim. Bunu da annemin telefonuyla çekmişim belli. Ya bir insan Facebook'a niye böyle bir fotoğraf koyar ya? Gerizekalı mısın? Sonra bunları koyuyordum. Malım çünkü temizlik yaparken fotoğraf koyuyordum. Yoruldum yazmışım bir de üstüne. Neden yani? Böyle troll olmaya çalışıyordum, öyle söyleyeyim. Troll olma kafası vardı, böyle komik olma kafası vardı. Ve şu an baktığımda ben bunları gülmüyorum Yeliz. Gülmüyorum. Komik değil yani. Bence tam bir avel gibi <laughs> gözüküyorsun. Özür dilerim ama bu böyle. Ay bir gün bu fotoğrafları açıp böyle YouTube kanalımda hiç linçleyeceğim aklıma gelmezdi ya. Böyle bir şey olabilir mi? Gerçekten hiç aklıma gelmezdi. Sonra bu var. Kimse beni sallamadı falan yazmışım. Bak bu on birinci sınıf ya, düşünebiliyor musunuz? E, Facebook'ta en psycho olduğum dönemler. Ya şu fotoğrafa bakar mısınız? Kadıköy'de kafasında Burger King tacı olan pembe sivitli kız falan görürseniz o ben değilim kesinlikle yazmışım bir de. Her şeyimi ya utanmasam her şeyimi çekip atacağım yani. Tuvalete gidiyorum arkadaşlar falan diye. Çok itici bence bu. Bunları falan atıyordum. Derste çekiyordum. Bunları falan atıyordum ya. Böyle bir şey olabilir mi? Kafamda kalemle tutuyorum falan. Yani böyle üstüne bir de bunu dinliyorum hocam, siz dinliyorum falan yazmışım. Allah'ım sabır istiyorum gerçekten. Ama böyle güzel fotoğraflarım da vardı. Hani bu fotoğraf güzel. Bunu babaannemgilde çekmiştim galiba. Arka yüzüme full güneş vurduğu için arka plan kapkara çıkmış. Böyle tam profesyonel çekim gibi duruyor. Bu fotoğraf iPhone beşle çekildi <laughs> arkadaşlar. Hafif çok var galiba. Bilmiyorum. Böyle arada güzel fotoğraflar da çekiyordum. Bazen çok sapıttığım falan da olmuş yani. Mesela ıy ıy çok kötü bu, çok kötü. Yazmışım ki oh yeah Tumblr bad boy moruk. Yani tamam dalga geçmek için yazmışım hani bunu ama bu pozları da kesinlikle dalga geçmek için verdim. Ama Böyle bakınca bir de bunu altmış üç kişi beğenmiş yani Facebook'ta. Sonra böyle bir fotoğrafım var. Yani böyle Tumblr olma çabası ama olamama. Yani aşık oldum galiba yazmışım. G L B aşık oldum galiba. Çok kötü, çok kötü, çok kötü, çok kötü, çok kötü. Şimdiki aklım olsa var ya beni kesseler çekmem. onuncu sınıftan anatomi dersinde çekmiş olduğum bir fotoğraf. Burada görüyorsunuz. Ve buradaki kafamda olan taç gibi şey kalp kapakçıklarından bir tanesi. Bizde kocaman bir kalp maketi vardı plastik. Onun kapakçıklarını falan yerini değiştirebiliyordun. Kafamda kalp kapakçığıyla böyle bir fotoğraf çekilmişim. Sanırım o zamanlar Danla Bilic'i çok izliyordum. Gerçi hala <laughs> izliyorum ama neyse, kötü bir fotoğraf değil. Normal bir fotoğraf atsam da Facebook'ta komik açıklamalar yapmaya çalışarak batırıyordum ya. Böyle garip garip durumlar atıyordum. Bir de bunu paylaşmışım. Bilin bakalım ben nereliyim diye. Ya o zamanlar da Niğde aşığım tabii ki de. Niğde canım Niğde. Yani böyle şeyler atıyordum. Ergenceydi ve ergence. Hala ergence. dokuzuncu sınıfta bulabildiğim adam akıllı fotoğraflardan bir tanesi buydu. Hatta üstümde okul formam da var hala. Tamam, kötü kötü yok yani. Kötü değil bence. Yeliz sen ne tür bir ergensin ya? Böyle bir şey olabilir mi? Tamam, Retrika ile çekilmemiş olabilirsin fotoğrafları. Garip garip fotoğraflar çekememiş olabilirsin efektli. Ama sen nasıl bir ergensin ya? Sen nasıl bir Facebook ergenisin? Böyle bir şey olabilir mi? Milletin eline geçseydi bu fotoğraflar ne olacaktı? Ama gerçi bu şu an bu fotoğrafları kendim paylaştığım için bir sıkıntı yok yani. <laughs> Kendi kendime gömdüm. Öyle. <laughs> Çok kötü. Yani o fotoğraflarla şu anki halimin bence ya alakası vardır. Büyüdüm. Hani aynı ben, benziyoruz ama bence çok farklı. Bilmiyorum. Ya da makyaj yapmaya, daha düzgün makyaj yapmaya başladım. Neyse, bu da böyle bir video oldu arkadaşlar. İzlediğiniz için çok teşekkür ederim. Ee, boş yapmalarıma vakit ayırdığınız için. Kendinize çok iyi bakın. Ha bu arada yeni duvar halımı beğendiniz mi? Bence çok güzel. Egoist gibi kenarlarına kendi resimlerimi yapıştırdım. Onları şu an göremiyorsunuz açıdan dolayı ama. Bir de ışık aldım. Kenarlarına ışık yapacağım. O zaman daha geniş açılı çekerim. Çok korkunç resimler gördüğünüzü düşünüyorum. <laughs> Öyle. Kendinize çok iyi bakın. Kanalıma abone olmayı unutmayın. Hepinizi çok çok seviyorum. Hoşçakalın.
Cause I want you to know. Waiting for the interstellar light. I don't need a reason to.